You're the king, you're the one, you're the best, Marsupilami. In the jungle there's no rest, Marsupilami. Up and down, all around, Marsupilami. Now come and dance, come and dance with me. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba, Marsupilami. Uba, uba.
Vay canına, yeni bir korkutucu canavar çıkartması. Bunu daha önce hiç görmemiştim.
Aa!
<laughs>
Canavar! Canavar! Yeni canavar. Şimdi yeni sürpriz pakette.
Hmm, şu berbat televizyon.
Canavar! Canavar tatlı sakız.
Ama bu yeni canavar reklamıydı.
Siz ikiniz dinleyin bakalım. Dün bitirmiş olmam gereken şifreli bilgisayar programımı bitirmek zorundayım, tamam mı? Bu yüzden biraz rahatlık ve sessizliğe ihtiyacım var. Anlaşıldı mı? Biraz sessiz olun. Hmm.
Hayır.
Ah, onu kim attı? Tamam, peki bu kadar. Gidin dışarıda oynayın. Burada bir gün yeterince hayvan gördüm zaten. Yeter artık.
Aa. Ha?
Bu çok ilginç. Bu kökler bilinçli bir şekilde koparılmışa benziyor. Sanırım bunlar et yiyen bitkilerin kökleri.
Et yiyen bitkiler, onlar gerçekten çok yaramazlar.
Anne Marsu haklı Leo. Ormanda her bitki ve hayvanın tabiatta var edilen dengede önemli bir rolü vardır. Et yiyenlerin bile.
Ha?
Tiknas'ın neyi var? Bitkiler hakkında haklıydın anne. Tiknas galiba hasta. Çünkü onun beslenmesi için gerekli otlar bitmiş.
Bu et yiyen bitkileri mutlaka bulmalıyız.
Ha? Hey! İşte kokuyu aldı.
Hadi gidelim.
Acele edin çocuklar. Bu akşama kadar bunlardan üç yüz tane toplamamız gerek. Tehlikeli gibi gözüküyor. Yakalamaya çalışın.
Hayır Marsu, onu yere indir.
Bu hayvan deli.
Hayır, o sadece evini korumaya çalışıyor ve yaptığınızdan da hoşlanmadı. Bu çiçekleri koparma hakkını nereden aldınız?
Biz sadece işimizi yapıyoruz bayan. İşte bu da izin belgem.
Ha?
Peki o zaman o çiçeklerle ne yapacaksın?
Eğer bilmek istiyorsanız benim patronumla görüşmeniz gerek.
Hı?
Hmm.
Hmm.
Buna inanmıyorum. Bu hırsızlardan, sahtekarlardan, dolandırıcılardan kurtulmalıyız. Ve siz hiçbir şey yapmadınız mı? Savaşmalıydınız. Bunu yanlarına bırakmamalıydınız.
Biz de bunu yapmaya çalıştık baba ama yanlarında izin belgeleri vardı.
He? İzinleri mi vardı? Bu işimizi biraz daha zorlaştırıyor. Hı, ne yapabiliriz ki? Aa, tamam buldum. Oraya gideceğiz ve onlara et yiyen bitkileri koparmamaları gerektiğini söyleyeceğiz.
Hı?
<laughs> İşte buldum, buldum. Güzel bir fikir, ben süperim.
Ha? Ha? Aa, görünüşe göre o da hasta olmuş. Sizce et yiyen bitkiler ve besin zincirinin bozulması arasında bir bağlantı var mıdır?
Sanmıyorum, bir hastalık gibi görünüyor. Gözetim altında tutacağız. Anne Marsu da bana yardım edecek.
Gözetim altında tutmak mı? Kesinlikle olmaz. Neden bütün ormanı evime davet etmiyoruz ha? Ne dersin? Ben ormanı istila etmeye çalışıyor muyum?
Aa! Aa!
Hı? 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 Aman bu ne? Burada bir şey var. Ofisimde bir bukalemun var. Aa, oh, uh, uh, uh. Hı? Oh. Oh, hayır olamaz. Hayatım güzel uyudun mu? Yatağa geldiğini bile... Ay, aman! Aa! Ah, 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 bu iş artık çok olmaya başladı. Etrafta saldırgan hayvanlar varken bir çocuk büyütemezsin. Buna emin ol.
Hmm.
Ha? Ha, ben kahve yapayım. Ha, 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 tost ya da şey... Ha, ha, mısır gevreği istersen... Aa, bu ne? Hayır hayır. Aman da! Bu bir ev değil. Burası Nuh'un gemisine döndü.
Bana bak Marsu ne yakalamış. Eski yüzyıllardaki gibi kocaman dişli bir pirana.
Aa, ne yazık ki çok iyi görünmüyorlar.
Sence bu hale nasıl geldiler?
Aa, şey... Aa...
Evet, nehrin bu kısmında gidip gelen tekneler gördüm. Suyu kirletenler onlar olmalılar. Çünkü balık teknesine hiç de benzemiyorlar. Aa, ne oluyor?
Ha? Kokularını aldı. Bu taraftan Bay Gidi.
Ha? Kocaman bir seraya benziyor.
Olamaz. Şunlara bakın. Borular kimyasal maddeleri nehre atıyor. Hmm.
Tam vaktinde geldiniz. Sizi patronumun yanına götüreyim.
Aa.
Ha, fabrikama hoş geldiniz. Çok özeller değil mi? Bunlar et yiyenlerden. Onların büyümeleri için özel bir gübre kullanıyoruz. Bunun sonucu olarak da on kat daha fazla polen elde ediyoruz. on bin tane ciklet yapmak için yüz kilo polen gerekir. Ve dünyada dakikada üç yüz beş yüz ciklet satılıyor. İnanın bu çok fazla polen demektir. <laughs> Evet. Şimdi e, senin için bir sürprizim var evlat. Yeni canavar sakızı ve şimdi her zamankinden daha çok canavar tadı var.
Ne? Ay şey...
Çekinme, istediğin kadar alabilirsin evlat.
Hmm.
Bekle, sen bunu neden kameraya çekmiyorsun?
Patron, bunlar gazeteci değil, ormanda rastladığımız insanlar.
Ne? Neden bunu daha önce söylemedin? Ne istiyorsunuz?
Sizinle gübreler hakkında konuşmak istiyorum. Kimyasallarınız nehri kirletiyor.
Ha, birkaç gün önce depoları boşalttık. Sanırım gübrelerin bir kısmı nehre akmış olabilir. Ee, ne olmuş peki, söyler misiniz bana?
Olan şu ki bir sürü hastalanmış hayvana bakmam gerekiyor.
Çok üzgünüm bayan ama dünyadaki çocuklar için küçük bir mutluluk oluşturmaya çalışıyorum burada.
Bu çok saçma. Hayvanları hasta ediyorsa ben sakızlarını çiğnemek istemiyorum.
Peki, yeterince zaman harcadım. Bu konuşma sona ermiştir. Götürün onları buradan.
Aa, Aa, tekrar karşılaşacağız.
Hadi artık. Ne zaman? Au, au, au.
Ay, küçük bir yaramaz maymun. Yaklaşma bana maymun. Ay, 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 dur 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 dur. Oh, imdat imdat imdat.
Marsu dur dur, onu yere indir.
Ay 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 oh, oh. Ay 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 oh, oh. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Senin şey konusunda uzman olduğunu duydum. Marsipu, Marsipa, Marsipula.
Marsupilami, evet.
Evet işte o. Marsi Marsu denen tehlikeli hayvanın her şeyi mahvetmesine izin veremem.
Siz hiç endişelenmeyin. Ben mutlaka icabına bakarım.
<laughs> O, o, ama, ama, ne oluyor?
Demonik'i boykot edin. Demonik bizi hasta ediyor.
Evet, limonik çok kötü bir şey.
Hmm. Senin için hazırım marsupilami. <laughs> Oh, siz devam edebilirsiniz.
Demonik sakızlarına karşı internette başlayan kampanya müşterilerin ilgisini çekti. Satışlar bir gecede durdu. Firma çevreye özen gösterecek yollar üzerinde çalıştıklarıyla ilgili bir duyuru yaptı.
<laughs> Fabrikayı kapattıracağız.
Fabrikayı kapattıracağız. Hıyda!
Ona dokunma. O konsantre gübredir. Şimdi son kez söylüyorum. Ayak altından çekil.
Tamam, tamam.
Bu internette başlatılan kampanya fabrikanın sonu olacak. Fabrikayı başka bir yere taşımalıyız.
Oh.
Etrafı sessizce kirletebileceğimiz başka bir yere, yoksa demonik cikletlerine elveda diyeceğiz.
Oh. Demek ki fabrikayı kapatacaklar. Peki benim marsupilamim ne olacak ha? Kesinlikle olmaz. Buraya marsupilamimi almaya geldim ve onu alacağım. Bütün nehri kirletmem gerekse de bunu yapacağım.
Sen deli misin?
Ben yapmadım, ben yapmadım.
Bu iyileştirici bir bitki değil mi?
Tabii.
Bitkiler!
Aa.
Koşun! Koşun, kaçın!
Ha?
Bitkiler geliyor! Aa! Aa, kaçın! Dev gibiler!
Aa, kocaman et yiyen bitkiler. Marsu, hayır gel buraya. Aa, aa, aa.
Aa.
Aa. Anne, anne hemen içeri girmeliyiz.
Aa.
Şey, bunu neden yapmalıyız?
Bakın şuraya bakın.
Aa.
Beni buradan çıkar Bekalav. Sana yüzde yirmi üç zam yapacağım, söz veriyorum. Oo, ay ay ay. Oh, yirmi üç buçuk olsun. Oh.
Bunlar hayvan değilse o zaman bunlar bitki.
Aa!
Orman gerçekten benden nefret ediyor.
Aa!
Ofisim, bilgisayar ekipmanım.
Aa! Aa! Aa!
Aa!
İşte işi bitti. Güle güle büyük marsupilami.
Ay ay ay, bana yardım edin lütfen. Ay, yardım edin.
Galiba buradan gitmem gerekiyor.
Bekalav, bir şeyler yapsana.
Ha, benim gitmem lazım. Güle güle Bay Global.
Bekalav, eğer gidersen seni kovarım.
Çekil, gidin buradan. Garip şeyler sizi. Çekil, çekil. Mavi yaratık.
Çek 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 çek.
Sana yazıcımı hemen bırakmanı emrediyorum. Hemen bırak.
Aa, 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 aa.
Ailemi rahat bırak. Aa! Aa!
Evet, devam et Rusty.
Aa!
Oh, oh, oh.
Gidin buradan. Ha, ya, a, a, git.
Aa, ah, ha, ah.
Ha.
Ah, ha,
E.
Ha? Ne oluyor?
ah.
E.
Hepsi soluyor. Ha?
Ay, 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 beni aşağıya indirin. Oh.
Aha, yakaladım işte seni. Oh, oh.
Pekala, şimdi oturup bütün operasyonu bir daha düşüneceğiz. Her şeyi hesapladım. Yeni bir hayalim var. Hayal et Pekala. Devasa salatalık ve havuçlar dostum. Bir servet kazanacağız. İlk başta yüzde iki nokta sekiz kâr edeceğiz. Sonraki ay birkaç yatırımcı bulur. Böylece karımızı yüzde yedi nokta dokuza çıkarırız. Bir sonraki aysa daha da yükseğe dostum. Ne dersin, anlaştık mı?
Gördün mü Marsu? Her şey eski haline geri döndü.